Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Gezegen Solar'dan Sezer ben. E, bu videomuzda Enes'te kurmuş olduğumuz güneş enerjisi sisteminin tanıtımını yapacağım. E, sistemimiz on iki adet üç yüz kırk watt monokristal güneş panelinden oluşuyor. E, buradaki ev hem yaz hem kış kullanılabilir pozisyonda e, olacak. Müşterimiz hem yaz aylarında hem de kış aylarında buraya gelmeyi planlıyor. O yüzden güneş panellerimize güneye doğru otuz beş derece açı verdik sevgili arkadaşlar. Birbirlerine gölge yapmaması için de her bir panel arasında ön panelin uzunluğu kadar boşluk bıraktık. Panellerimiz Pantec marka üç yüz kırk watt monokristal monoperk hücreden üretilmiş bir panel. Panellerimizi altılı grup olarak seri bağladık. iki adet altılı seri grubumuz var burada. Çünkü burada kullanmış olduğumuz invertör yüksek girişli bir invertör. Yüksek voltaj girişli. Şimdi size aküleri, e, invertörü ve diğer ürünleri göstermek istiyorum. Evet, yavaş yavaş içeriye geçelim. Müşterimiz bu bölümü sadece güneş panellerini yerleştirmek üzere hem de müştemilat olarak kullanmak üzere inşa ettirmiş. Ustalarımız hala çalışıyor. Evet. Sistemdeki diğer parçalar sekiz adet Ritar yüz amper jel akü var burada. Ustam video çekiyorum. Bir dakika durabilir misin? Usta, video çekiyorum. Bir dakika müsaade eder misin? Sistemde bulunan akülerimiz Ritar marka. on iki volt yüz amper sekiz adet. Shenzhen'de, Çin'de üretiliyor. Ancak Çin'de üretilen i akü grubunda yer alan bir akü. yüzde ellide bin beş yüz döngü yapabiliyor. yüzde yüzde de yedi yüz elli kez döngü yapabiliyor. İnvertörümüz Voltronics Power V P beş K M P P T özellikli beş bine beş bin bir invertör. Yüksek volt, voltaj girişli. Şimdi size onu da göstereyim. Şuradaki etiketten.
Evet sevgili arkadaşlar, invertör modeli V M beş K dört yüz elli volt D C diye geçiyor. E, alt tarafta invertör modeli beş bine beş bin yazıyor. Aynı şekilde D C input voltajı kırk sekiz volt, yüz on sekiz amper. E, bizim için önemli olan şu alt kısımdaki solar mod yazan kısım. E, beş bin watt'a kadar bağlayabiliriz. Nominal çalışma aralığı üç yüz yirmi volt, maksimum, e, V O C panel açık devre voltajı beş yüz volt, M P P T voltajı da yüz yirmi ile dört yüz elli volt arasında. Yani biz yukarıdaki panelleri altılı seri yaparak iki yüz kırk volt D C voltaj verdik burada. Şu anda sistemimiz çalışıyor. Ve şu bölümden M P P T'nin çalıştığını, bataryaya doldurduğunu, bataryanın tam dolu olduğunu ve diğer işlevlerin, e, görüntüsünü görebildiğimiz L C D ekran. Bu, bu ekran, e, şuradaki ekran alttaki iki vida vasıtasıyla çıkıp istediğimiz kadar da uzatma yapabiliyoruz. Kablosunu uzatarak. Öyle de bir özelliği var. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullansın. E, burada yaklaşık olarak, e, günde on yedi on sekiz kilowatt elektrik üretebilecek müşterimiz. O da çok rahat bir şekilde buranın elektrik ihtiyacını, buzdolabı, televizyon, lamba, telefon şarjı ve, e, diğer ekipmanlarını çalıştırabilecek. Sizin de bu tip projelere ihtiyacınız varsa firmamızla iletişime geçebilirsiniz. Gezegen Solar'dan Sezer ben. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.